Pazartesi günü saat 12 itibariyle Erenler ilçesi Yunus Emre Düğün Salonu'nda, toplantı salonunda, briefing salonunda Gaziler, Şehitler, Dul ve Yetimler başkanları seçilecek. Daha önce orada başkanlık yapmış olan değerli arkadaşım, kardeşim Hayrettin Kaplan aday. İstek üzerine, dilek üzerine aday. Geceleri benim bir gözüm açıktır, diğer gözüm kapalıysa öbür gözüm açıktır. Yani bu işe gönül vermiş bir gazeteciyim. Bu şehre gönül vermiş bir gazeteciyim. Bu ülkeye gönül vermiş gazeteciyim. Ama gaziler, şehitler dediği zaman da akan suları durdururum. Bugün çok önemli bir programım daha vardı. Polis günü kutlu olsun. Polislerimizin 176. yıl dönümü. Dediğim gibi gaziler, şehitler bizim için çok önemlidirler. Ama onların geride bıraktıkları babaları, anneleri, kardeşleri, abileri hepsi de bizimdir inşallah. Ben sözü şimdi aday başkan, eskiden de başkanlık yapmış olan Hayrettin Kaplan'a bırakıyorum.
Evet. Benim esasında hiç niyetim yokken tekrar aday olmaya çok şeyler yaptım. Çok az bir zamanda Sakarya'mıza çok güzide, çok harika bir bina kazandırdık. Yönetim kurulu beraber, çalışma arkadaşlarımla beraber. Tabi bu işler kolay olmadı. Yani bilenler biliyor. Trilyonluk bir eser kazandırdık. 2 tane sıfır araba aldık derneğimize. Sağ olsun Büyükşehir Belediye Başkanımız Zeki Toçoğlu, kulakları çınlasın, Allah ondan razı olsun. Bir dediğimi iki etmedi. Ne istedimse bana verdi. Bana derken tabii bizim camiamıza, şehit ailesine ve gazilerimize verdi. Hakikaten beraber çok güzel çalışmalar yaptık. 2 tane araba kazandırdık derneğimize sıfır. Bir de şoförünü da Büyükşehir Belediye'den maaşını ödemek kaydıyla bizim hizmetimizde şu anda çalışıyor. Ve dolayısıyla yarım kalan işlerimiz de oldu. Çok önemli. Buradan bunlara şimdi girmek istemiyorum ama hakikaten şehit annelerin aileleri daha çok gözü yaşlı, biraz da içine kapanık, geri plana çekilmiş. Ben onların farkındayım. Bizi bizden en iyi anlayan yine şehit ailesi oluyor. Ben de bir şehit babası olarak bunları gördüğüm ve hissettiğim için onların gözyaşını silmek, onların yüzünü güldürmek adına, onların hakları bakımından takipçisi olmak adına çok ağır baskılar yapıldı bana. Çık diye, tekrar çık diye.
Mecbur kaldım. Gördüm hakikaten normal bir seyir etmiyor. Yani şu andaki yönetim çok pasif kaldı. Derneğimizin belki cami olarak küçük, çok küçüküz ama atom gibi de gücü olan bir camiayız biz. Fakat maalesef kurumlarda, iletişimde, ondan sonra iş yapma bakımından çok aciz kaldıklarını gördük. Ve gördüler. Tekrar benim çıkmamı istediler. Ben de kıramadım. Benim fıtratım gereği nerede bir eksik var, nerede bir yanlış var onu düzeltmek adına ben de tekrar tamam dedim, çıktım. Ve dolayısıyla inşallah ben kazanmayacağım. Bizim Sakarya'mız ve camiamız kazanacak. Ben oraya hizmet etmeye geliyorum ve güzel de işler yapacağımdan eminim. Ve şunu çok iddialı konuşuyorum. Çok iddia ediyorum. Bu işi en iyi ben yaparım. İddialıyım o konuda. Benim siyasi geçmiş tecrübelerim var. Ondan sonra birikimlerim var. Ve dolayısıyla bunun daha önce yaşanmış, kanıtlanmış, benimle ilgili yaptıklarım ortada. Yapacaklarım da teminatıdır. Ve dolayısıyla bilenler biliyor. Bilenler biliyor. Hiç unutmuyorum bir özel sekreter, kalem müdürü, resmi bir kurumda, şimdi isim vermek doğru olmaz. Ben 20 senelik memurum dedi. Hayrettin abi dedi, ben senin gibi görmedim. Gerçekten bütün kurumlarda sizden övgüyle söz ediyorlar dedi. Allah'a şükürler olsun. Ben bunu söylettirebiliyorsam ne mutlu bana. Benim bütün derdim şehit annesi, şehit eşi ve şehit babalarına ve yaralı gazilerimize hizmet, hizmet aşkıyla. Benim böyle bir hizmet şeyim var. Hizmet için gelmek istiyorum. Tekrar talibim. İnşallah bekliyorum pazartesi günü üyelerimizin elini vicdanlarına koysunlar, işi ehline versinler. Hadisine uyarak oylarına, o çok değerli oylarına talibim. Talibim, talibim istiyorum. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Siz aynı zamanda Tunceli Ovacık'ta kırsalında evladınızı kaybetmiş bir şehit babasısınız ve meslek olarak da makine mühendisisiniz galiba.
Evet. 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 Evet.
Uzun yıllar siyasette de gayretlerinizi, çabalarınızı gördük.
Evet.
Biz de Allah yolunuzu açık etsin diyoruz. Size başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Var olun.
Seçildiğiniz takdirde de inşallah ilk fırsatta sizden ve ekibinizden bir Çanakkale seyahati bekliyoruz. Bütün şehit aileleri adına.
Ben o Zeki Başkan, yine Zeki Başkan'a döndük. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Zeki Bey, biz bir protokol imzaladık.
Şehitler Günü'nde bir otobüs ve aynı zamanda Çanakkale uygulamalı otelde biz konaklanıyoruz. Yemeklerimiz de karşılanıyor. Konaklama tamamen araba tamamen Büyükşehir Belediye bir protokol imzaladık. O şu anda çalışıyor, devam ediyor. Ama biz özelde söz veriyorum buradan. Özel böyle çok değerli kardeşlerimiz ve arkadaşlarla bir Çanakkale çıkartması yapacağız. Söz veriyorum.
Ekrem Yüce Başkanımız da sizi yalnız bırakmayacağına ben bütün kalbimle inanıyorum. Halk 54 Televizyon olarak.
Evet. Ben de inanıyorum. Çok.